Evet arkadaşlar, bugün size e, Mondial yüz elli H S'mizin e, arka debriyaj balatasını değiştirmeyi göstereceğiz. E, yapabildiğimiz kadarıyla yapacağız. E, debriyaj balatamızı sipariş ettik. yüz liraya e, aldık. on beş lirada kargo, yüz on beş lira yapıyor arkadaşlar. Debriyaj balatamız içeriden yayları mevcut. E, bunun dışında üç tane pimi var. Buralara sabitli. E, üç adet de kavrama balatası var. Şu kısımdaki varyatörün iç kısmına gelecek. Buradan hareket ettirerek tekerleği e, hareketini verecek. E, şimdi bunu bir sökelim. E, varyatör koruma kapağını. Ondan sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, arka varyatör içindeki balatası. Bu da ön varyatör, üstünde bagaları var. Biz bunu sökeceğiz ama lastik sıkıntı yaratabilir. Bunu da sökebiliriz. Duruma göre bakacağız. Önce şunu açmayla devam edeceğiz. Arkadaşlar şöyle bir e, kıskacımız var. Biz bunu zamanında internetten elli liraya aldık. Yani varyatör açma kapağı diye de geçiyor. Şöyle göstereyim ben size. Şu delikleri var ön varyatörün mesela. Ön varyatörün deliklerini şunları sokuyorsunuz. Soktuktan sonra bu şekilde bir de kilit taşı yardımıyla ön varyatörü açıyorsunuz. on yedi lokmayla. Aynı şekilde bunun da gene bu boşluklarına ve kilit taşı yardımıyla on yedi lokmayla bu şekilde bu tarafa düz şekilde açabiliyorsunuz. Bunun dışında başka şeylerle denerseniz bunlar çok ince, çıtır çıtır kırılır. Tek e, kavrama noktaları burası ön varyatörün. Öyle açılır. Bunu farklı yöntemle açanlar da var. İnternette gördüm ama ben bu şekilde açıyorum. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, on yedi T kol, e, lokmamız on yedi. Bir de böyle gergi aparatımız var. Yani kıskaç. Ancak onunla açılır. Bu kolay kolay açılmaz arkadaşlar. Çok zorludur. Zaten bütün mesele bunu açabilmek. Bir de içindeki balatanın şeyini açabilmek. Evet, yavaş yavaş çevrildi ve açıldı. Gördüğünüz gibi.
Şimdi bunu bırakabilirsin.
Evet, balatamız ortaya çıktı arkadaşlar. Gerçi diskin içi temiz ama biz gene de sileceğiz onu. Arkadaşlar en büyük mevzu bunu sökmek. Bu gerçekten çok zorlu bir şey. Bunu söktüğümüz zaman e, yay var içerisinde. Şuradan bir gösterebilirsek. Şu yay var. Yayın basıncıyla bunu söktüğümüz zaman bu, bu tarafa doğru fırlayacak. Oradan kendimize zarar vermememiz gerekiyor. Dikkat edeceğiz. Şimdi arkadaşlar bunu sökmeyi uğraşacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? En zor da zaten bu arkadaşlar.
Şu şekilde.
Bu buradan fırlayacak arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Çok önemli çünkü. İşte bu şekilde arkadaşlar. Bu mühimdi. Arkadaşlar bakın. Şu kısımdan kırılmış. İki tanesi balatası tutuyor. Gerçi balatalar güzel ama maalesef bu taraftan kırıldığı için kötü. Arkadaşlar şurada üç tane pim var. Şu pimleri söktüğünüz zaman bunlar buradan çıkıyor. Şu üst ünite de çıkıyor. Esasında balata pabucu bulunursa yanına eklenebilir. Gerçi büyüklük küçüklük balatanın fark edecek, evet. Ama zamanla aşınarak bu seviyeye çabuk ulaşır. Çünkü zaten çok yumuşak bir balata. Ama biz yenisini takacağız. Yenisini takmadan önce ufak bir sileceğim oraları. Arkadaşlar şimdi biz bunu bu şekilde getiriyoruz böyle. Bir saniye bırak bana. Bir tane böyle bir parçamız var arkadaşlar. Bir de böyle bir yayımız var. Yay buraya giriyor arkadaşlar. Yayı oturtturduktan sonra bunu oturtturuyoruz arkadaşlar. Tak onu da öyle. Bu da böyle giriyor. Ve kuvvetli bir şekilde bunu böyle ittirmemiz gerekiyor. Eğer ittirip de oturtturamazsanız arkadaşlar bunu buradan sökeceksiniz. Söktükten sonra bu kayışı takmak için buraya attırmanız gerekiyor. Biz böyle bir deneyeceğiz. Bunu böyle ittirip arkasından da şu somunu takabilirsek bizim işlem tamamdır. Bir deneyeceğiz şimdi.
Bir saniye. Tam ayarını yapmak saniye.
Bir daha deneyelim.
Arkadaşlar bunun üstündeyken sökmeyi takmayı dedik, olmadı. Alacağız artık bunu buradan. Yapacak bir şey yok. Şu şekilde dikkatlice çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Hiç bozmadan bu şekilde bunu alıp düz bir zemine getirtiyorsunuz. Önce yayı takıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde yayı oturtuyoruz güzelce. Sonra yayın yay kafasını oturtuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Şöyle yay kafası. Böyle arkadaşlar yay kafasını oturtuyoruz. Sonra balata düzgün bir şekilde bu şekilde bastırmak gerekiyor. Bastır. Evet, oturdu. Sonra bu pul takacağız arkadaşlar. Söküyoruz pulu. Evet arkadaşlar, pulu taktıktan sonra bu şekilde sıkacağız.
Oldu. Şu şekilde.
Bizim kayış epey inceymiş arkadaşlar. Kayışı ön varyatörden alacağım arkadaşlar. Varyatörü açıp da takacağız. Çünkü yeni değiştirmiştim ben bu kayışı. Hiç esnememiş. Evet, şu şekilde. Yani gerçekten hiç esneme payı yok arkadaşlar, bakın. Ka- kayışta. O yüzden ön varyatörü de sökeceğiz. Ön varyatör arkaya göre daha basittir. Onu size söyleyeyim. Sadece burada önemli olan sihirli nokta şuradaki deliklerdir arkadaşlar. Bu delikleri dikkatlice ayarlarsanız hiç problem yaşamazsınız. Şöyle. Gene on yedi T kol gerekiyor bu iş için. Bunda yay yok. Direktman sökebiliyorsunuz.
Şu şekilde.
Hatta bunu da açayım size göstereyim. Önde e, bagalar var. Bagaları göstereyim size. Şu şekilde. Böyle arkadaşlar. Biz bunlara performans bagası taktık arkadaşlar. Hazır açmışken ben şunları bir silivereyim. Ondan sonra tekrar takayım. Evet arkadaşlar, biz bagalarımızı da yerleştirdik. Şöyle göstereyim size. Sildim. Montajını yapalım. Önce bunları dikkatli bir şekilde.
Evet. Sonra bunu.
Epey kayış gerçekten darmış. Dur. Şimdi bunu oturtturduk arkadaşlar. Kavramasını takıyoruz, diskini. Bu şekilde. Pulunu yerleştiriyoruz. Açması çok zor arkadaşlar. Takması basit. Şöyle demiri yine kıstırıyoruz şu şekilde. Evet. Epey bir sıktık arkadaşlar. Son bir kontrol daha yapalım. Evet, sıktık. Şimdi ön varyatörü oturtmaya geldi iş. Yine varyatör açma sökme takma aparatımızı bu şekilde varyatöre sabitliyoruz arkadaşlar. Onsuz olmuyor çünkü. Öbür türlü zor. Dikkatlice sıkıyoruz arkadaşlar. Kırmadan, diş kaptırmadan.
Evet arkadaşlar, bu da oldu. Bir motorumuzu çalıştıralım ki varyatörün hareketlerine bir bakalım. Evet arkadaşlar, varyatörümüz gayet sağlıklı bir şekilde geldi. Yay ve e, hareketleri gayet stabil. E, şu anda da hiçbir şekilde değmeden durabiliyor. Sıkıntı yok. Arkadaşlar kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize sağlıklı mutlu günler dilerim.